Evime geldim. Kendimin oturacağı sandalyede iki tane minnoşun ne kadar güzel yattıklarını görüyorsunuz. Bunlar dünya tatlısı ya. Bir oyunlar yapıyor, bir oyunlar yapıyor ki görseniz. İşte işleri güçleri ayrıldıktan sonra böyle yatmaları var güzel. Bugün de hava güzel, serin biraz hafif. Yani düne nazaran bugünkü sıcaklık yani neredeyse yarı yarıya gibi. İşte şu anda minnoşlar hiç rahatsız edilmek istemiyorlar. Ben de rahatsız etmeden başka bir sandalye çekip onu oturuyorum buraya. Ve havuzumuzu da görüyorsunuz. Bir kişi çocuk yüzüyor galiba. Evet. Görüldüğü gibi. Aha, birisi rahatsız oldu. Aa, kalktırıyor. Oy oy yavrum benim. Oy oy. Yerim ben sizlere. Bizi ve kediciklerimi takip etmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi günler. Görüşürüz.